Arkadaşlar, videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. Rivayete göre 1400 yıl önce Hint İmparatoru, Pers İmparatoru Nevşiyan'a hediye olarak satranç oyununu gönderir ve yanına bir mektup iliştirir. Mektubunda oyunla ilgili hiçbir açıklama yapmazken şöyle bir mesaj yazmıştır. Kim daha çok düşünüyor, kim daha iyi biliyor, kim ileriyi daha iyi görüyorsa o kazanır. İşte hayat budur. Pers İmparatoru hediyeye çok sevinir. Fakat bir o kadar da şaşkındır. Dönemin en alim veziri olan Buzurmehir ile bu mesajı paylaşarak ondan oyunu çözmesini ve kendisinin de karşılık olarak Hint İmparatoruna hediye edilmek üzere bir oyun icat etmesini ister. Vezir haftalarca çalıştıktan sonra gönderilen satrancın her taş hareketini ve oyunu çözer. Daha sonra 10 günde tavlayı icat eder ve imparatora sunar. Dört köşesi dört mevsimi, tavlanın içindeki karşılıklı altışar hane 12 ayı, pulların toplamı ayın 30 gününü, siyah beyaz pullar gece ve gündüzü, karşılıklı 12'şer hane ise günün 24 saatini simgeler. Hint İmparatoruna satranca karşılık olmak üzere tasarlanan tavla oyunuyla birlikte gönderilmek üzere bir de mesaj yollar. Evet, kim daha çok düşünüyor, kim daha iyi biliyor, kim daha ileriyi iyi görüyorsa o kazanır. Ama biraz da şans gerekir. İşte hayat budur. Tavlada 4500'den fazla hamle ihtimali bulunduğundan oyunda ustalaşmak zamanla ve oyunun çok oynanmasıyla kazanılan deneyimle sağlanmaktadır. Ancak zarın şansı simgelemesinden dolayı şans faktörü de kendini hissettirir.